Geleceğini göremeyen bir piyasaya bakacağız. Fındık piyasası. Zor günler yaşıyor. Türkiye'de üretilen fındığın %80'lik kısmını kendi bünyesine alan İtalyan şirket fındık alımını durdurdu. Fındık fiyatları haliyle daha da düştü. Üreticiler can çekişirken Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden açıklama geldi. Genel Başkanı Şemsi Bayraktar şirketin apaçık tekelcilik yaptığını söyledi. Rekabet Kurumu'nu göreve çağırdı.
Bu tekelci zihniyetle mücadelemiz yılmadan ve bıkmadan devam edecektir.
Fındıkta tekelcilik yapıldığını iddia etti. Rekabet Kurumu'na seslendi.
Buradan Rekabet Kurulu'na sesleniyoruz ve kendilerini göreve davet ediyoruz.
Türkiye'nin bir numaralı fındık alıcısı İtalyan şirket fındık alımını durdurdu. Piyasada otomatik olarak fiyatlar düştü.
Bu yatırımcı görevi olmaksızın piyasaya müdahale etme gereği de duydu. Kendine kartel yapı oluşturdu. Kendisiyle işbirliği yapan tüccardan fındık aldı, işbirliği yapmayana da kendince cezalandırarak piyasadan çekilmelerini sağladı.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Ülkeye 2 milyar dolar getiren fındığın değerinin korunmasının milli bir görev olduğunu bildirdi.
Rekoltenin yurt dışındaki bazı kuruluşlar tarafından yüksek gösterilmek istenmesinin asıl amacı alım fiyatlarının düşük açıklanması ve üreticinin emeğinin hiçe sayılması anlamına gelmektedir.
Tekelcilik yapıldığını öne sürdü, Rekabet Kurumu'nu göreve çağırdı.
Buradan Rekabet Kurulu'na sesleniyoruz ve kendilerini göreve davet ediyoruz. Piyasayı üreticilerimizin aleyhine tamamen kendi istekleri yönünde şekillendirmeye çalışanlar hakkında gereği yapılmalıdır.
Önerilerini sıraladı.
Fındıkta her yıl oynanan oyun karanlıktır, kirlidir, kötüdür. Ancak ülkemiz bunu bozacak güçtedir. Toprak Mahsulleri Ofisi daha hızlı ve daha fazla alım yapmalı, alım merkezlerini artırmalı, çiftçilerimize ödemeleri peşin yapmaya gayret göstermelidir.